19 Şubat Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün zorlu bir gündeyiz gene. Hala Satürn-Uranüs arasındaki gergin görünüm bizimle beraber. Merkür-Jüpiter arasındaki o kavuşum hala Kova burcunda devam ediyor. Bu enerjideyiz. Ve tabii ki Ay bir de boşlukta. Ay Boğa burcunda boşlukta. O yüzden biraz belirsizlik enerjisinin aktif olduğu da bir enerjide olacağız. Yani Ay boşlukta olduğu zaman, evet Boğa burcunda ama boşlukta ve günün genelinde boşlukta geçirecek. Akşam saat 19'a kadar Ay Boğa burcunda boşlukta olacak olduğu için biz Ay boşluktayken ne diyoruz? Çok önemli, radikal kararlar almamaya, harekete geçmemeye özen gösterin lütfen. Çünkü Ayın boşlukta olduğu enerji biraz daha böyle belirsizlik enerjisini anlattığı için alacak olduğumuz kararlarda devamlılık olmaz. Sonrasında pişmanlık duyma söz konusu olabilir. Harekete geçmek istediğimiz konularda böyle itekleye itekleye giden bir şeyler olduğu için bizi yoran, zorlayan enerjilerin de aktif olmasını sağlamasından dolayı çok istemeyiz. Yani belirsizlik ve boşlukta kalmak, kararsızlık enerjisini aktif eder. Bununla beraber bugün hayatınızda otorite figürü olarak gördüğünüz patronunuz, anneniz, babanız, eşiniz, kimse, belki bir arkadaşınız, otorite figürü olarak gördüğünüz hayatınızdaki kişilerle ilişkilerinize dikkat. Her türlü ilişkinin bugün zorlanacak olduğu bir enerji ve bu enerjiyle ilgili de ciddi anlamda ego çatışmaları söz konusu olabilecek olduğu gibi sen ben kavgasına düşüp bizi unutarak ilerlemek özellikle özel ilişkilerinize dair ciddi bir çıkmaza girebilecek olduğunuzu, çatışmaların, agresyonun artabilecek olduğuna işaret ediyor. Bugün sakinliğinizi korumaya ekstra özen göstermeniz faydanıza olacak. Çünkü bugün genelde güneşin yapacak olduğu açılar olumsuz olduğu için burada ister istemez zorlanacak olduğumuz bir enerjide çalışıyor olacak. Beklenmedik durumların gerçekleşebilecek olduğu, hayatınızdaki oluşumlarla ilgili bir B planını hazır tutarak ilerlemek ama bunu yaparken de sakinliğinizi korumak, agresyondan, güç çatışmalarından uzak durmak da faydanıza olacaktır açıkçası. Akşam saatlerinde ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber biraz daha enerji kendini değiştiriyor olacak. Çünkü ayın İkizler Burcu'nda olmasıyla beraber biz biraz daha hızlı tepki veren ama zihinsel anlamda daha hızlı düşünen, yaratıcı fikirlerimizi çevremize göstermek, ortaya koymak, bunlarla ilgili bir şeyleri harekete geçirmek adına da bir enerjiye bürünüyor olacağız.
Ay İkizler Burcu'nda iletişim yanımızın çok daha fazla ön plana çıkacak olduğunu anlattığı için bol bol konuşmalı, bol bol yazmalı, anlatmalı bir enerji de bizimle beraber olacak gibi görülüyor. Ay İkizler demek 24 saat bana yetmiyor demek. O yüzden bu akşamdan itibaren bu önümüzdeki 2,5 günlük süreçte günün bize yetmediği, gün içerisinde yapacaklarımıza yetişemiyor gibi bir enerjiyi yoğun bir şekilde yaşama durumumuz söz konusu olabilir. Artı bir şeyleri çok merak etmek, bir şeylere aşırı ilgi göstermek ya da aşırı derecede eleştirel yanımızı çalıştırmak da söz konusu olacak. Öğrenmek istediğiniz, okumak istediğiniz, araştırmak istediğiniz konular varsa ayın İkizler Burcu'ndaki seyrini çok rahat değerlendirebilirsiniz. Öğrenmek, bilinmeyene karşı büyük bir ilgi duymak ama bununla beraber renkli, ilgili, çekici ve zihinsel yönden de doyurucu bir enerjide olacak olduğumuzu da unutmayın lütfen. Ay inişli çıkışlı bir ruh haline sahiptir ve ikizlerin sürekli değişen yapısıyla bir araya gelince ister istemez bizim de duygularımızda aşırı değişikliklerin ve iç huzurumuzu sağlamada da biraz zorlanacak olduğumuz bir modda da olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Zaman zaman soğuk ve duyarsız görünme teması biraz daha kendini gösterecektir. Ama burada yapacak olduğumuz aslında biraz daha konuşmak, anlatmak, yazmak, sözlü ve yazılı olarak kendimizi ortaya koyma enerjimiz daha yoğun çalışmak isteyen tarafta olacak olduğunu anlatıyor. Aslında ay ikizler teması biraz çayını kahveni al hadi gel dedikodu yapalım diyen bir enerji. O yüzden mesela sevdiklerinizle gerçekten tamam sosyal medyanızı korumaya özen gösterin ama mesela sosyal platformlardan da bu tarz aktiviteler içerisinde olabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bir görüntülü aramak, Zoom üzerinden konuşmak, WhatsApp üzerinden konuşmak gibi neden böyle bir şeyi yapmayasınız? Bence oldukça da keyifli olacaktır. Bununla beraber bakın kıskançlık teması yoktur İkizler Burcu'nda. Çünkü burada kıskanılmayı sevmez. Kıskanç bir sevgiliyi, partneri, eşi zorlayıcı olarak görürüz Ay İkizler'e geçtiği zaman. Ama oyun oynamayı çok sever. Yani mesela bu süreçte sevgilinizle, partnerinizle, eşinizle böyle bulmaca tarzı bir şeyler, yaratıcı şekilde kendinizi ortaya koyacak olduğunuz, ilişkiye de farklı bir enerjinin katılmasını sağlayacak olan o enerjiyi, modu da katabilirsiniz. Bu da ilişkinize bir ahenk katacaktır. Açıkçası böyle oyunsal, bulmaca tarzı bir şeyler olacak olması ilişkinin de o ahengini, o ateşini harlayacaktır. Açıkçası bunu söyleyebilirim. Yeni insanlarla tanışmak, sosyalleşmek, öğrenmek adına, okumak adına oldukça Güçlü bir enerjinin çalışıyor olduğunu söyleyebilirim. Ama günün genelinde bir şeyi başlamak, zaten Merkür Retro, daha Merkür Retrosu bitmedi. Gökyüzünde sert görünümler var. Satürn-Uranüs karesi, Merkür-Jüpiter kavuşumu, Güneş'in yaptığı açılar sert, Ay boşlukta gibi gibi. Bugün bu kadar zorlayıcı açılar varken işinizle ilgili, herhangi bir hayat alanınızla ilgili radikal kararlar almayın. Hayatınızdaki konularla ilgili görüşmeler, başvurular, toplantılar yapmak adına uygun bir gün değil. Estetik, kişisel bakım, işte giyimle ilgili, güzellikle ilgili alışveriş yapmak, kendime şunu yapayım da güzelleşeyim, bunu yapayım da güzelleşeyim. Hayır, böyle bir gün içinde uygun bir dönemde değiliz. Peki bugün ne yapacağız Didem Hanım? Elimizle ayağımızı her şeyden <laughs> çekip de kenarımıza geçip böyle köşe minderi gibi oturacak mıyız? Evet. Evet. Bugünün enerjisi bunu gösteriyor. Kitap okuyun, film izleyin, dizi izleyin, araştırın, yazın, arkadaşlarınızla bir araya gelip eğlenceli, keyif verici sohbetler içerisinde olun. Ama hayatınızın hangi alanıyla ilgili olursa olsun radikal, önemli konularda kararlar almayın. Hayatınızda güçlü otorite figürü olarak görmüş olduğunuz kişilerle aranızdaki ilişkilere bugün dikkat. Oldukça gergin enerjilerin yaşanacak olduğu, sonrasında geri dönüşü olmayan bazı durumların yaşanabilecek olduğuna işaret ediyor. O yüzden bugün evet kenara çekilin. Kendinize vakit ayırın. Müzik dinleyin, dizi izleyin, film izleyin, dua edin, yoga, meditasyon, olumlamalar, zikir, ne istiyorsanız yapın ama kendinize bir es verdiğiniz gün olsun bugün. Çünkü bugün çok da harekete geçmek için uygun enerjiler bizimle değil. Evet, şimdilik benden bu kadar. Çok güzel haberler veremedim. Kusura bakmayın ama gökyüzü bugün biraz dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Harika bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.